iPhone on yedinin şimdiden ortaya çıkan özellikleri. bir. Alüminyum çerçeve. iPhone ondan on dörde kadar paslanmaz çeliğin sağlamlığını on beş Pro ve on altı Pro modellerinde titanyumun hafifliğini sunan Apple, on yedi Pro'larla birlikte düz modellerde de kullandığı alüminyum çerçeveye geçebilir. Yıllardır titanyum öyle, titanyum şöyle diyerek övdükten sonra bana kalırsa alüminyum geçişi tepki toplar. iki. Yeni kamera dizilimi. Bu kez Google Pixel'lerde olduğu gibi üstte yatay olacağı söyleniyor. üç. Apple bu kez kendi Wi-Fi çipini kullanacak. Ancak bunun internet bağlantı hızı ve kalitesine etkisini konuşmak için henüz çok erken. dört. Ön kamera nihayet yirmi dört megapiksel olacak. E çok şükür. beş. Telefoto arka kamera kırk sekiz megapiksel olacak. Şu an bu çözünürlük sadece sıfır nokta beş ve bir x kameralarda var ama beş x'te iPhone'ların en büyük eksiklerinden birisi bu çözünürlükte düzeltilecek. altı. Nihayet on iki gigabayt RAM. iOS optimizasyonunda daha çok RAM'e ihtiyaç yoktu ama yapay zeka devreye girince lazımdı, iyi olur. yedi. Dinamik ada küçülüyor. iPhone on beşten on altıya biraz ufalmıştı ama on yedide daha küçük ve kompakt bir dinamik ada göreceğiz. Görüşürüz.